Kimsenin gönlüne dokunmuyorsa, süslü püslü sözün ne önemi var? Çiçek açmıyorsa, gül kokmuyorsa, ilkbaharın, yazın ne önemi var? Herkes kendisine kurmuş bir ada. Kimine güneş hayat, kimine dul da. Özenle kurulmuş yoksul sofrada, ekmek yoksa tuzun ne önemi var? İpek seccadeni Kabe'ye sersen, zikredip elini yüzüne sürsen, fakiri yetimi kollamıyorsan, orucun namazın ne önemi var? Denizler aşıldı hep yüze yüze, ettiklerin vardı üç yüz beş yüze. Sevdiğin hasretse bir güler yüze, cilvelerin nazın ne önemi var? Anlatır aşıklar, ozanlar öykü, her öykü bir başka sevdanın köşkü. Çalmıyorsa bizi anlatan türkü, akça ağaç sazın ne önemi var? Dünya meyve dolu sonsuz bir çarşı, kimi acı tatlı, kimi ise ekşi. Görmezse araya işlenmiş nakşı, keskin gören gözün ne önemi var? İzzet her satırı söyler derinden, ne sevgi tükenir ne de çok seven. Seven sevdiğine vermezse güven, baş konulan dizin ne önemi var? Teşekkür ederim.